Merhaba Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. iki bin yirmi dört Ocak burç yorumlarına hoş geldiniz. Evet sevgili koçlar, yılın ilk ayına başlıyoruz. Yılın son günü büyük şans, bolluk, bereket gezegeni Jüpiter uzun retrosunu sonlandırdı. Yıla düz hareketiyle girdik. Bir süredir kısılan şanslarını vermeye başlıyor. Para evinizde, gelirinizi, değer ve kaynaklarınızı çoğaltmaya başlıyor. Zam alabilir, gelirinizin artmasına sebep olacak iş değişikliği veya yatırımlarınızı arttırmanıza destek olacak. Bu alanda şans ve desteklerini sunacak. üç Ocak'ta Merkür de retrosunu sonlandırıyor. Yanlış anlaşılmaları, ertelenme ve aksaklıkları da artık yaşamıyor olacağız. on bir Ocak'ta yirmi derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğuyor. Sizin onuncu evinizde. Kariyer, toplumsal statü, iş alanlarınızda Uranüs etkili sürpriz, çok güzel başlangıçlarınız olacağını söylüyor. Yeni aylar iki hafta etkilidir. Öncesinde ve sonrasında Venüs, Mars, Merkür de bu alana geçerek kariyer gündemlerinizin çok yoğun olacağı, atama bekliyorsanız gelecek, işinizde parlayacak, geliriniz artacak, işsizseniz iş bulacak, çalışmıyorsanız toplumda parlayacağınız gelişmeler yaşayacaksınız bu yeni ayın etkileriyle. Aşkın paranın gezegeni Venüs Yay burcunda dokuzuncu ev konularından destek olacak. Sosyal medya işleri, akrabalar, sınavlar, hayat yolu, hukuksal davalar, yurt dışı konulu işlerinizde sizi rahatlatacak. Kalbiniz boşsa bu alanlardan aşkı bulduracak. Yurt dışı, sosyal medya işleriniz varsa kazançlar sağlayacak. Seyahatleri de güzelleştirecek. yirmi üç Ocak tarihine kadar Venüs. yirmi bir Ocak'ta Plüto Kova burcuna geçiyor. Etkilerini yıllık videoda anlattım. İzlemenizi öneririm. yirmi beş Ocak'ta beş derece Aslan burcunda dolunay gerçekleşiyor. Sizin beşinci evinizde. Varsa çocuklarınızın bir gündemi netleşiyor. İki haftalık süreçte aşk, çocuk, hobiler, spekülatif alanlarınızda bir sona geldiniz. Sahnede olan işleriniz varsa kapanışlar işlerinizde olabilir. Bir aşk da olabilir finaliniz. Evet, güzel bir ay olsun sevgili koçlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şubat yorumlarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.